Niğde merkeze bağlı Dündarlı kasabası ve İçmeli Köyü yollarının tamamlanmamasından dolayı vatandaşlar tepkili. Dündarlı kasabası yolu 2 aydır, İçmeli Köyü 2 yıldır toprak yol olarak kaldı. Sonbahar geldi diyen vatandaşlar bu yolların bu yıl içinde tamamlanmasını istiyor.
Çok mağdur oluyor. Bu yapılalı bir sene oldu yani.
2 sene ya.
2 sene, bir sene oldu. Buraya yani dayanmadı. Gerek malzemeden çaldılar, gerek şeyden. Yani çok mağduruk yani buradan ta şeye kadar. Kavlaktepe'ye kadar aynı şekilde yol.
Yüksel Genç Dikilitaş kasabasından arkadaşlar bakın şimdi bu yolu bozdular. Bu yolu bozduktan sonra gelip yapmıyorlar. Şimdi bu asfaltlama işleri nasıl yapılıyor? Kışın karda mı yapacaksınız? Bak güz geldi, kar yağacak. Nasıl gidip gelecek bu insanlar bu yoldan? Ne yapacağız biz? Bu kadar taşın kayanın içinde yarın kar yağdı, yağmur yağdı. Ne olacak bu yolun hali? Bu yazın yapılmazsa kışın mı yapılacak? Bütün yaz burada bozdular. Bütün yaz burada böyle duruyor. İnsanlar gelip gidemiyor. İnsanlar sıkıntı halinde. Arabası kaza yapıyor. Tekeri patlıyor. Taşların içinden yürüyoruz. İşte gözünüzün önünde görün kardeşim. Gelin bakın görün. Sayın milletvekilleri neredesiniz? Gelin buyurun bakın. Gözünüzle görün. 2 yıldır Kocapınar, Dikilitaş, İçmeli, Kocapınar, Orhaniye, Kavlaktepe'ye kadar 2 yıldır bu yol bozuldu, yapılmıyor. Niye yapılmıyor kardeşim? Kışın yapılır mı? Asfalt yazın yapılır. Neden yapmıyorlar anlamıyoruz yani. Niye bozdunuz yapmayacaktınız ha? Niye bozdunuz? Bozmasaydınız bari de iyi kötü o asfalt duraydı. Daha iyiydi.
Bugün Niğde merkeze bağlı Dikilitaş Dündarlı kasabası arasındaki yoldayız. 4 Eylül Cuma günü akıllı yol yaptık diye övünen arkadaşlar hem ücretleri söylemeyip hem ne kadar Ankara, Niğde Ankara arasının kaç kilometre kısaldığını söylemeyenler, geçiş garantisi mi, geçiş garantisiz mi, devlet geçiş garantiliyse eğer ne kadar geçiş garantisi verildiğini söylemeyen arkadaşlar, bugün burada yol yapmakla övünen arkadaşlar gelip şu yolun halini görsünler. Dikilitaş Dündarlı arasındaki bu yol 4 aydır bu şekilde taş içerisinde, bu milletin arabası bozuluyor. Kendileri bu yolu kullanmak istemiyor. Devamlı kullanılan bir yol. Ne yazık ki vatandaşın çektiği çile görünüyor. Şimdi akıllı yol yapmakla övünen vatandaş, sevgili milletvekilleri, Niğde milletvekilleri, bu gariban halkın suçu ne? Burası para basmayan bir yer mi olduğu için bu şekilde davranılıyor? Yazık, bu millete yazık. Arabasına, ekonomik servetine yazık ya. İşte Diğer tarafta 2 yıldır yapılmayan yol var. Kocapınar yolu. İçmeli Kocapınar arasındaki yol da aynı bu şekilde ve 2 yıldır yapılmıyor. Yani burada bu millet bunu çekmek zorunda mı? Gariban köylü hep bunları mı hak ediyor? Yazık bu millete ya. Biraz ilgilensinler memleketleriyle. Memleketin bir sürü sorunu var. Hiç ilgilendikleri yok. Anca şov peşinde, akıllı yol yaptık, akıllı yol yaptık. Buyurun akıllı yol. Öbür yol bedava. Aynı yakıtı yakıyorsun. Bir de 115 lira akıllı yola para veriyorsun ya. Bu millet bunu çekmek zorunda mı ya bu çileyi?